Farmloft'tan herkese merhaba sevgili dostlarım, ben Halit. Bu videoyu Ismayil 78 kanalı için çekiyorum ve bu videoda sizlerle güzel bir güvercin nasıl eşleştirilir, nasıl eşleştirilmeli bunlardan bahsedeceğiz sevgili dostlarım. Kiminiz bana katılacaksınız, kiminiz bana katılmayacaksınız ama en iyi eşleştirmelerden bu videoda sizlere bahsetmiş olacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim çünkü bu konu çok önemli. Çok fazla yaptığımız hatalardan bir tanesi. Bu hatalardan dolayı artık günümüzdeki güvercinler kırılmış, melezleşmiş hale gelmiş durumda sevgili dostlarım. Bir güvercini eşleştiriyorsanız, eşleştirmek istiyorsanız ve güvercininizin kırılmasını istemiyorsanız, güvercininizin damarını korumak istiyorsanız mutlaka güvercinlerinize uygun bir eş bulmanız gerekiyor. Bu eşe bakarken mesela burada bir tane benekli var, orada bir tane kızıl benek var, buradaki mavi benek, oradaki kızıl benek, işte bunların benekleri var. Bunları birbirine vurayım derseniz sevgili dostlarım, bakın bu ilk önce burada bir renk melezlemesi meydana getirmiş olacaksınız. Yani burada kızıl sinekle, yani kızıl sinek şebapla normal mavi bir benek güvercini vurduğunuzda bu güvercin yavruları büyük ihtimalle erkek babaya, yani mavi küllüye, mavi beneğe, dişi de şebap yani kızıl sineğe benzeyecek büyük ihtimal. Ama bu güvercinler ne kadar anne ve babaya benzerse benzesinler, damarlarında bir renk kırımı ve bir damar kırımı meydana gelecek. Damar dediğimiz nedir? Damar olayı. Damar iki tane güvercinden, yani bir dişi bir erkekten olma 100 tane 1000 tane güvercin değildir arkadaşlar. Yani bu yanlış algıyı ilk önce ortadan kaldıralım. Damar şu demektir. Damar bir güvercinin paça yapısıdır. Bir güvercinin kanat yapısıdır. Bir güvercinin telek kalınlığıdır. Bir güvercinin rengidir arkadaşlar. Damar dediğimiz zaman kafamız çok fazla karışabiliyor. Anne ve babadan, aynı anne babadan işte 3. ağız yavruyu bilmem kaçıncı turla eşleştirmemiz gerekiyor. İşte 7. yavruyu 8. ile eşleştirmeyeceğiz de 10. ile eşleştireceğiz. Bunlar yanlış arkadaşlar. Bir güvercine baktığınızda güverciniz ok gibi ise ona aynı bu şekilde ok gibi bir güvercin bulmanız gerekiyor. Paça yapısı aynı olursa harika. Kalıbı aynı olmalıdır. Gramajları bir güvercin 350 gramsa yine 350-380 gram ağırlığındaki bir güvercinle güvercininizi eşleyebilirsiniz. Renklerin uyumuna dikkat etmelisiniz. Oyun kısmında oyunlu güvercin eşliyorsanız mutlaka bu oyunlu güvercinlerinizin seferine bakmanız gerekiyor. Uçmuş kuşları biliyorsunuz ki damızlığa ayırdığınızda damızlık güvercin yaparken güvercinlerin uçum süreleri önemlidir. Mesela 2 saat rotarlı uçan bir oyunlu güvercini 2 saat rotarlı uçan bir oyunlu güvercinle eşleştirmeniz gerekir. Ama tabii ki 2 saat rotarlı uçan her güvercin birbiriyle aynı değildir. Kimisi 1 metreye kadar düşer, kimisi 3 metreye kadar düşer, kimisi 10 metrede takılır ve 10 metre 15 metre civarında takılarak oyununu sergiler. Tabii ki bu güvercininizin yavruyken uçurulmasıyla alakalıdır. Yani anaç bir güvercin başka bir kümeste oyuna girmişse bu güvercini alıp kendi kümesinize getirirseniz eski kümesine 1 metreye düşen güvercin sizde 20 metreye düşmeyebilir.
Kendi kümesinizde veya uçtuğu ilk oyuna girdiği kümeste oyununu izleyip almışsanız mutlaka oyunlarının da birbirine benzemesine dikkat edin arkadaşlar. Yani iki güvercinin uçumu, oyunu, tüm vücut yapısı, ağırlığı, paça yapısı, kuyruk uzunluğu, kuyruk sayısı, kanat sayısı, teleklerinin kalınlık, incelik seviyeleri, güvercininizin şekli, gaga yapısı, tırnak renklerine kadar bakarsanız ve birbirine uygun eş bulursanız bu güvercininizin damarını koruma yolunda en büyük adımdır sevgili dostlarım. Güvercininizin damarını korumuş olursunuz. Ama tuttuğunuzda dediniz ki ben aynı anne babadan 100 tane güvercin yaptım ve damarını hiçbir şekilde bozmadım derseniz burada büyük bir yanılgıya düşersiniz sevgili dostlarım. Aynı aile içerisinde eşleşen güvercinlerde ilerleyen dönemlerde tabii ki ilk yaptığı yavrudan itibaren mi başlar? Genomenlerinde zincirleme, kırılma meydana gelir. Yani güvercininizi sürekli aynı anne babadan eşleştirdiğiniz için, aynı yavruları devam ettirdiğiniz için bu güvercinlerde zamanla kırılma, bozulma meydana getirir sevgili dostlarım. Ve şunu da unutmamak gerekiyor. Aynı anne babadan çıkan iki tane yavru da olsa bu iki yavru birbirinden farklı çıkar. Büyük ihtimalle farklı çıkıyorlar. Biliyorsunuz biz burada dragon uçum veriyoruz ama diğer kardeşi dragon gibi uçamıyor sevgili dostlarım. Çünkü aynı babadan olmalarına rağmen damarlarında farklılıklar var. Bunları izleyerek çözmeniz gerekiyor ve bunlar damarı oturtturmak da yıllar süren bir çalışmadır. Bundan dolayı ben şu damara sahibim, işte 100 milyarlık 1 trilyonluk damara sahibim denilen olay budur. Çok zor olduğundan dolayı bu paralara kuşlar fiyatlandırılır. Hatta çoğu kişi satmaz arkadaşlar. Yani bir insan 50 yıl boyunca bir damar oluşturmayla uğraşıyor ama tutup da işte bana ver, işte 20 lira vereyim, 100 lira vereyim, onu ondan alamazsınız arkadaşlar. O güvercinin değeri paha biçilmezdir. Gelelim diğer kuşlara, oyun güvercinlerine bu şekilde. Diğer kuşlarda da arkadaşlar mantıksal ilerlerseniz zaten yapmanız gereken olayı oyunlu güvercinin anlattım. Yani kalıbına baktığınızda, rengine baktığınızda birbirine uyum varsa bu dolapçı olabilir, bu bir karabaş olabilir. Bu güvercinlerin de şekline şemaline baktığınızda birbirine benziyorsa aynı babadan ve anneden olmak zorunda değiller arkadaşlar. Birbirine benzeyen oyunları, uçumları, artık Trabzon Gugullusu bakıyorsanız yapmış oldukları burgular birbirlerine benziyorsa bu kuşları birbirleriyle eşlerseniz güvercinleri melezlememiş ve güvercinleri korumuş olursunuz. Çoğu profesyonel güvercin bakan kişiler tek ırk bakarlar, tek bir renk bakarlar ve güvercinler kendi kümeslerinde 10 çifttir, 20 çifttir ve bu kuşlar karışık olarak kümes içerisinde bakılır ama oyunları gerçekten birbirleriyle birebir aynıdır. Birbirlerine benzerler ve tutup da ayırmak zorunda kalmazlar. Yani aynı kümes içerisinde, büyük bir kümes içerisinde bu güvercinler eşleşerek yıllarca çoğalarak kümes içerisinde popülasyonlarını geliştirirler. Gene çoğu profesyonel bakan diyorum çünkü Türkiye'de çok fazla profesyonel güvercin bakan insan var sevgili dostlarım. Bu arada ben kuşçu değilim. Benim alanım hayvanlarla alakalı olduğu için bu konuları sizlere anlatıyorum. Benim daha çok genetik çalışma alanında görev yaptım geçmişte. 2 yıldır yapmıyorum sevgili dostlarım. Gene profesyonel bakanlardan bahsediyorum. Çok güzel gerçekten en iyi şekilde güvercin bakan insanlar var. Çok güzel şekilde güvercin bakan insanlar var. Profesyonellikte farklı kümeslerde ayrı ayrı farklı farklı renkleri bakan gerçekten bu işin keyfini almış, işi bilen insanlar mevcut sevgili dostlarım. Benden çok daha iyi bu işe hakim olan insanlar var. Bunları da unutmamak gerekiyor. Ismayil 78 kanalına abone olursanız sevinirim. Eğer gene güvercinlerle alakalı, sağlıkla alakalı, bu tür konularla alakalı merak ettiğiniz sorular varsa mutlaka bu video altına sorularınızı sorun. Mutlaka ya yazı olarak ya da yazılı olarak ya da video olarak sizlere sormuş olduğunuz soru video olarak geri gelecektir sevgili dostlarım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.